Yağmur yağmayıp toprak kaymasaydı, tren yolu kapanmasaydı, bindiği tren Cherbourg limanına 4 saat önce gelebilseydi, gemiyi kaçırmaz, Washington'daki tıp kongresine gidebilirdi. Biletini aylar öncesinden aldı ama gemiyi kaçırdı. Eminim çok sinirlenmiştir. Ancak günler sonra gazeteleri okurken şok olacaktır. Tüm aksiliklere minnettar kalıp iyi ki diyecektir. Çünkü kaçırdığı vapur 14 Nisan 1912'de buzdağına çarpıp batan meşhur Titanik'tir. Yaklaşık 1500 kişi donarak ve boğularak ölür. Gemiyi kaçıran da ülkemizin ilk kadın doğum uzmanı doktorlarından Besim Ömer Akalın'dır. Yıllar sonra bir gazete röportajında Titanik'ten kurtulan tek Türk benim. Onun için artık hiçbir kazadan korkmuyorum. 1514 ölen insan. Elimi biraz daha çabuk tutsaydım bu rakamı 1515 yapabilirdim. Hayatımı bir gemi kaçırmaya borçluyum diyecektir. Olmadı diye çok üzüldüğün bir şey olursa aklına gelsin. Kötü sandığın sonuçlar belki de güzelliklere vesiledir. Kim bilir? Biz bilemeyiz ama muhakkak o bilir.